Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venedik'le Osmanlı'yı savaşına gidiyoruz. Osmanlı savaşını adeta körükledik. Bakalım ne olacak. Avusturya ile Naplis'i çağırıyoruz yanımıza. Müttefik alabiliyor muyum ya, bir dakika. Savoy falan geliyordu, onlar da boş. Avusturya bize yeter diye düşünüyorum. Ohri'de dalalım. Haydi. Yapacağımız ilk hamle Marmara'ya gemi çekip buradaki orduların geçmesini engellemek. Çünkü Memlük Savaşı var biliyorsunuz ki. Manpower'ımız bok gibi, evet ben de biliyorum. Ya siege mi alsak normal ya ordu alalım çünkü bize ihtiyaç olacak fazla ordu. kırk beş birim kırk altı birim ordusu var Osmanlı'nın ki ağzımızı sıçar ordu. Abi gemi yendiğimiz gibi Marmara'yız. Şimdi gemiyi direkt oraya gönderelim. Ordu gibi güzel komutan geldi. Sırbistan ordusu niye gelmiyor abi? Avusturya ordusu hadi bir askeri geçiş izni al anasını satayım şu Hungary'den ya. Nerede yenildik lan? Neyse. Osmanlı hala Memlük'le savaşıyor. Bitirmemesi lazım. Güzel abi. Bir Ramazan gemilerini de hallediyoruz. Gemiyle gidiyoruz abi.
Verdim ben gemiyi. Ya
Tamam. Abluk altına aldık. Boku yedi şimdi.
Osmanlı donanması benim donanmayı yemeyecek olduğunu bilsem başıma gemilerini çekerim de.
Ya oğlum Avusturya salak mısın? Adamın ordu gemisi şeyine dalıyor. Neyse isyana biz de dalalım da en azından şey yaparız. Kale eksi kırk dokuz mu? Boşa daldık da ne? <laughs> Abi ben burada içinden geçeceğim şimdi Osmanlı'nın. Gemiyle ordu getirir mi sence? Ben getiririm de. Gemisini tokatlarız o zaman. on dokuz birim ordusu ölür lan boş boşuna. Bulgarlı'ya gideriz.
Getirdiyse bana çıkartma atmaya çalış.
Ordu getirmedi. Oğlum inşallah saçma sapan ordu geçmez ha. Kalesi neredeydi bunun? Edirne'de. Abi Balkanlardan alacağız istif, ondan sonra Allah'a emanet.
Ben Afrika'dan toprak almazsam bu savaşı kabul etmem, baştan söyleyeyim.
Tamam ustam sen ne yaparsan yap, bizi ilgilendirmiyor.
<laughs> O donanmam bak çekerim ha.
Ne yapalım abi, Osmanlı bizi tokatlasın da.
Atarsın bana ne?
Kırım'dan getiriyormuş orduyu.
Belli olmaz yok.
Memlük Savaşı bitti mi ya?
Oo hocam benim donanma lazım. Tunus benim o toprakları çıktı vallahi.
Tamam tamam onu hallederiz, önemli değil. Abi şu bir bakar mısın şuna? Aslında ne yapacağım biliyor musun? Gemisi var mı bu ülkenin? Ne yapak biliyor musun? Ee, sekiz tane gemi orada benim. Dur abi. Bir dakika.
Benim donanması nerede Osmanlı?
Birlik arak yapsam ne olur abi?
Geç olur. altmış bin.
Bir galley daha yaptı.
yirmi otuz K ordusu var.
Ya yenemiyorsun işte, mevzu orada abi ya. Yani yensek anlarım da.
Tam bana oldu.
Şu an savaş skorumuz çok az la abi.
Çünkü benim topraklarım gidiyor.
Onda ne alakası var ya?
Savaşta kaybediyoruz.
Osmanlı'nın ordusunu yenmedik daha ondan.
Onların hepsi hay.
Ne kaybediyoruz abi?
Ben üç dört tane toprak kaybettim.
Sen keşke ordunu bana getireydin savaş öncesi. Dört tane toprak kaybettik diyor. Balkan'da Osmanlı'nın bütün Balkanlarını aldık abi. Fazla komutan mı var?
Güç oldu. Birinciyim süper.
Ya Memlük salak. Biraz daha savaşa devam etse yenecektik. Osman'ın gemisi var ya, bir çıkartmazsa süper olur abi. on dört on dört öldürürüz biz onun gemiyi. Askeri. Abi şu an o orduyu yenme ihtimalimiz yok. İht- İhtimalim yok.
Nereye kadar tutacağız orayı işte?
Bilmiyorum. La abi bir şey soracağım. Gemin yok mu şeyde? Nerede bu adamın gemisi? otuz yedi gemisi.
Bilmiyorum.
Neyse. Ya goklar dursun, galerilerle gidelim diyeceğim de biraz bekle bari. Ordusunu nasıl yeneriz abi biz bunu?
Başka ev toprağı yok herhalde.
Hayır komutan değil. Ya şöyle yapabiliriz aslında.
dokuz K'da Akkoyunlu'yla şeyin ordusu var. Ramazan'ın
Nasıl yaparız biliyor musun? Beni bir dinle. altı K'yı önce yiyebiliriz. Atıyorum gemiyi şuraya çekeriz, hemen şuraya çekeriz de. Ramazan Akkoyun'un ordu çok fazla ya. Bekle bakalım. Tek tek aradan çıkarmamız lazım da nasıl?
donanması Karadeniz'deyken yakalasaydık olurdu da. Ne yani.
Ya da ne yapacaktık biliyor musun? Direkt donanmayı Osmanlı'ya salacaktık. Başta.
Bunun ordusu gelip bizi
Gemilerim olmak üzere.
hakikaten donanmasını da niye bir aha burada
Nerede?
ordu niye getirmiyor?
Bir dakika abi. on bir galleyi var. Benim on galleyim var. Senin kaç galleyin var abi?
Gidip donanmasını yeneriz de ordusunu geçirir biz. Bizden
Yok. Kokları burada bırakacağız onu diyor. Bekle lan, ne irli karak basıyorum.
geç kaldık.
Hem oğlum ben burayı iki yıldır savaşıyorum, alamadım ben. Bu ne lan? Tamam.
Sen niye savaş öncesi şuraya paralı asker basmadın?
Yavrum öncekinde basmıştım, niye bastın dedi.
Abicim onu savaştayken bastın, morali yokken.
Oğlum savaşı direkt açtık zaten, yine moral yok oldu.
Ya desene abi, ne bileyim. Öncesi derken? Ne, ne, ne oldu abi öncesinde?
Hayallerde.
Hayaller mi?
Geçmiş.
İlk başta var ya irli karak basacaktım ki. Otomatik
Savaşa biz direkt daldık o yüzden.
Government capacity arttırıyorum ya. Bekle lan, şeyler olmak üzere. dört yüz altmış sekizde şeyler hazır. dört yüz oynayayım.
altmış sekizde mi?
Ee, yedi yüz günde oluyor. Oğlum Galle üç yüz bir yılda oluyor. Bu da iki yılda oluyor. Ya kumar oynayabiliriz ama bak. Nasıl oynarız biliyor musun? Bak diyorum ki gemiyi şu Varna'ya çekeriz ya da şuraya, Ege'ye. Ordunun biri geçer. Dalarız hep birlikte. Öyle.
yirmi altı geçerse boku yersin.
Ya yeneriz yirmi altıyı ya. Yapayım mı öyle?
Zorlama. Biga'dan da geçebiliyor Kocaeli'nden.
Ama önce... He?
Biga'dan da geçebiliyor Kocaeli'nden de. Ama şey yapabiliriz.
Ya hayır. Abi bak anlamıyorsun.
Ramazan, dur bir dakika. Ramazan donanması yok herhalde.
Ramazan'ın donanma kalmadı. Yok yedi var.
Hafsit'in var. Hafsit
Abi yok şöyle bir şey söylüyorum. Bak şu altı birim önce geçer. Niye? Bura daha kısa süre. Bu zor geçecek. Ya.
Sen bilirsin bak, ondan sonra şey oldu, bey oldu ben.
Abi save alalım ya. Deneriz, bir şey olmaz arkadaşlar. E, önce nereye gidiyoruz hızlı? Bir dakika.
Senin donanman
Bir dakika. İlk hangisi daha hızlı gidiyor?
hocam.
Bir dakika. sekiz January. beş gün. dört günde gidiyor. Varna'ya çık abi.
Oğlum bunun altı tane büyük gemisi var. Donanmasında.
Ne altı tane o ticaret gemisi ya.
Pardon, bir tane büyük gemisi var.
Abi Varna'ya gidiyorum ben. Sen de Ege'ye git.
Ee,
<laughs> Ya Varna'ya gel sen de. Varna'ya bir gel.
boşuna risk aldık. Ben şey diyecektim.
Bekle abi. Bekle. İkisi de buradan geliyor. Tamam on dokuzu rahat düşüreceğiz. Bekle. on dokuz sekiz February. Tamam bekle. Gel abi Marmara'ya çek orduyu. Orduyu Marmara'ya çek. on beş.
dokuzda geçelim.
Nasıl geçemiyor? Taktiğe bak. Ordu getir.
Ordu getir. Ben nasıl ordu getireyim?
Ya işte neyse Avusturya getirsin.
Benim ordum mu var getirecek?
Nasıl taktik ama? Ya bir taktiği bir kes ya.
Lan Tunus benim Cüvetama da çıkmış.
Ya çıksın çıksın. Halbuki Ceuta'dan basıp sen oradan gidebilirdin abi.
Lan gidilmiyor. on tane adamdan askeri geçiş izni istemem lazım.
Ceuta'dan. Ne var oğlum Ceuta'da? İki tane de adam var. Fezle
E asker geçiş izni vermeyince ben nasıl gideceğim?
verir, niye vermez?
Adamlarla düşmanım verir diyor ya.
Savaş açalım o zaman. Oğlum benim orada Akkoyunlu'dan nasıl dandik olabiliyor ya?
İyi Cüveta'ya isyan çıktı.
Fransa Aragon Savaşı mı başladı?
Fransa yener Aragon'u. Yendin herhalde.
Yendim. Bekle. Sakin ol. Şimdi öldü.
on dokuz K ordu komple gitti. Paket yedi.
Mevzu öyle de. Şimdi abi irli karam olsun. Tamam mı? Şu benim karrak olsun. Karrak. otuz iki. Tövbe yenemeyiz bu arada. <laughs> He?
Hangi otuz iki?
Şunu.
Bilemem. Osmanlı ordusu zor hocam. Sen diğerleriyle barış yapamıyorsun değil mi?
Ya denedim şu anda da ordular öldü, yap yapmıyorlar.
Aslında Ramazan'a donanmadan senin üç beş gemiyle gönderebilirsin risk alıp.
Neyi?
Ramazan'ı ordu.
Ha, gemisini öldüreceğiz. Osmanlı'nın bayağı bir hasar vereceğiz orada. Bir dakika, şu anda ne istiyor Osmanlı bize? Ha, şunu kabul ediyor bak mesela Osmanlı Barış Antlaşması'nın da daha fazlasını istiyor.
Boşuna mı Afrika'daki topladın?
Ya sen sakin ol. Gemisini al. Abi ben senin için savaşıyorum ya şu an. Ne yapacağız biliyor musun? Ben de iki tane bak gohları buraya bırakacağız. Gohlar, gohları, taşımaları. Full galleylerle ona dalmaya gideceğiz şimdi ya. Ya sen sakin ol. Sana güven ulan.
Rus donanması da gelip bizi yakmasa sıkıntı yok.
Tunus donanmasında ne var? Galley mi var ya?
Bende on tane galley var. Yerli karak falan da var ama şeyde benim.
Nerede?
Almıyor şu an.
Kirli Karan da mı var senin?
Bir tane var burada.
Nerede?
Napoli'de duruyor.
Tamam, onunla savaş açtırırız biz şimdi. Ona da daldırttıracağım ben. Hafsilerin gemisi kaç abi? Dört tane galley var. Hiçbir bok yapamam. Senin gemine daldı anasını satayım.
Yakalamadan kaçar diye düşündüm, kaçmadı.
<laughs> Ya abi ulan var ya. Nasıl bir insan bu kadar saçma sapan durduk yere hata yapabilir ya? Az kaldı az.
Yani gemiden beş tane kaldı.
Sen nasıl ağlıyorsun ya? Aynı bilgisayarda aynı interneti kullanıyoruz ya. Oğlum bir dakika, şu an çok güzel oldu. Niye biliyor musun? Niye güzel oldu biliyor musun? Hafsilerin gemi de burada.
Hani hapsiler.
Ha on dokuz.
Aslında Osmanlı ordusu gelirse Avusturya ordusu otuz K ordu getirir.
Ha gelelim gelelim dur.
Kaç?
Yapalım bir dakika, bekle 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 bekle.
Varna'ya çek.
Bekle. Varna'ya git abi gemi. Gemi Varna'ya gitsin. Gemi Varna'ya gitsin. Abi ama işte geçen de böyle oldu. Öldük. <laughs>
Alacaksın oğlum kim ordu?
İşte daha yeni de böyle oldu. Yenildik işte.
Avusturya ordusu kaçıyor.
Geçsin. Bak. otuz K sende var. otuz K Avusturya ordusunda. Paket atabiliriz ama
Tam Biga'ya gidiyor salak.
geri çek, geri çek. O donanmayı çek. Güzel. Geçemedi. Osmanlı geçti.
Biz de geçecek.
Önce dalın gitsin. Paket atarsın.
Abi Avusturya da almıyor.
Bir heyecan geldi şu an.
Abi bir ordu daha basayım ben. Yok ya bassak ne bokumuza yarayacak. yedi birim ne bokuma yarar ki. Komutanı kötü bu arada ha. Şu an. Fatih ölmüş mü?
Bunun adına da Mehmet. Üçüncü Mehmet gelecek daha.
Bunun diğer ordu nerede acaba? Gemi nerede lan bunun? Osmanlı gemisi nerede? Oo ta nerede?
Derken ben mum gibi geçtim. <laughs>
Ya yapma şu salaklığı ya. Birleştirince ne oluyor abi?
Oğlum otuz yedi ne kadar hızlı geliyor ya.
Ya abi onu bunu bak. Osmanlı ordusu çok güçlü ya.
sekiz K'sını yedim. Avusturya ordusunu salak. Şu an otuz K'ya dalsanız savaş bitiyor.
Falan gemisini halletmeye hazır mısın abi? He?
Ben kaç tane bıraktım?
Hazır mısın? Abi hiçbirini bırakmasak da olur. Ge- geçti zaten.
Aynen geçti zaten. Nerede? Venedik'te. Bas.
Önce hapsilere gidiyoruz. Yürü.
Zaten Hafsi ile beraber gideceğiz.
Ya işte beraber de alacağız ya.
Venedik'e yolla. Hafsi'yi Mafsi'yi yakala. Osmanlı donanmasını yakaladı. Benimki yakaladı. Sen neredesin?
Geldim mi oğlum?
Ya dikkat et ha. on üç K şey ordusu var.
Ya ona nasıl daldık bilmiyorum ben de abi. Ha otuz geliyor sonunda. Abi yo yo otuz buraya geçti ya.
otuzu yedik lan. Altı.
Dur ben de birleşin ya. Ben de birleşin.
Ordusu ne bakıyor?
Akkoyunlu Barış Anlaşması'nı kabul et. Oğlum adamların ağzına sıçtık. Abi gemi yendik mi? Hemen Marmara'ya çek gemiyi. Gemiyi Marmara'ya çek.
Oğlum benim gemim nasıl öldü ama? Yine gemim ölmüş ya.
Abi yüzde kırkını yeniyoruz şu anda. Bence nasıl la? Bunda nasıl barış anlaşmasını kabul etmiyor ya? Aynı ettiği barış anlaşmasını yüzde kırkta etmiyor abi. Böyle mantık mı var?
Bu ordusuna yakalanmadan karşıya geçmeniz lazım.
Ya Avusturya ordusu kaçıyor salak ya. Beni yakalayacak ki bu. Yakalayamadı Allah. Ha kilitledi lan bana ordu. Dalayım mı lan? Bütün ordu bende şu anda.
Daha
Avusturya da kilitledi.
Bir yakalasan İstanbul'dayken olsaydı paket atardı.
Bu, abi gemiyi çağır. Gemini buraya getir. Gemiden destek alacağız. Tekede indireceğiz. Gelmemiş ki, kilitlenmemiş. Abi beni nasıl öldürüyor bu ya?
Yakışsın. Yardım eder artık. Dua net hocam.
Abi imkanı yok oğlum. Orada bir gün şunu mu yakaladı?
Evet, yakalandı. Yapacak bir şey yok hocam.
Ya imkanı yok ama ya. altı saattir gidiyorum ben oraya. Yakalayamadım. Nasıl oluyor oğlum bu nasıl?
Bıraktı geri.
Gemisi burada lan.
Evet.
Sugia'da.
Ben şu
Aa, barış anlaşması kabul ediyor.
ettir artık ben Afrika'ya Hafsit'e boşa girdim.
Şöyle barış anlaşmasına okey miyiz?
Yapacak bir şey yok. Ben Hafsit'i alamadım.
Yani çünkü bayağı zorlanacağız. Ne diyorsun? Hiç hiç kaybetmeden gidelim.
Yapacak bir şey yok.
Mükemmel bence. Tamam ya, ben okeyim. Ha, dalsak yenileceğiz bunun orduya bence. Sence?
Ben ta başta Tunus'un toprağını ordumu çıkartabilirim. Ben ordu bir boka yaramaz.
Bir save alacağım. Bir şey deneyeceğim beyler. Yenileceğimi biliyorum.
Ben donanmayı çektim.
Niye çektin lan donanmayı?
Ben durdum nasıl? Toprak gidecek. on yıl oluyor neredeyse. No, yarısını doldurdular. Amalık bir iş.
Para alayım mı? Gerek yok. Bence toprak alayım. Ne diyorsun? Tamam. Okey miyiz? Bir toprak daha fazla aldık en azından. Hangisi az abi? on üç. Ha, şunu bir öldürek diyor dördü de. İsyan illaki çıkacak bizde. Gemi fazlalığım var ya hala. Değil mi? Oğlum gemi limiti niye artmıyor ya? Benim ordu fazlalığı da var. Nerede? Ha, Osmanlı'ya isyanlar çıkıyor. Orada da mı isyan var lan benim? Ekonomi niye cortladı la? Tam corruption yedik eyvallah da ekonomi cort. Gerçi geminin anasını belledik doğru. on bir gemi fazlalığım var ya. Şimdi ben bunu on yediye düşüreyim. üç, beş. Bir gemiyi nasıl indireceğiz ki? Ya irli kara abi gemi istiyor musun?
Hı?
İrli karak istiyor musun? İrli karak.
Saat.
Al abi. Bedava.
Gönder hocam.
Burada gemin. Oh gemi de gitti. Karada rahatladık. Kara askeri öldürünce de rahatlayacağım. Lan Ohrid'i ben kendime mi almışım? Vay ananı avradını. Nasıl oldu ya? Sırbistan'a verecektik. Prestijim azaldı mı acaba? Yanlış oldu orada. Yanlış yaptık. Abi Osmanlı'nın hala kırk dört ordusu var ya.
Anadolu Power hocam.
Ha, bir gün Hungarya'ya da gireceğiz abi. Avusturya'dan toprak vereceğim Avusturya'ya. Avusturya'ya toprak vereceğim. Bir gün Hungarya'ya da gireceğiz. Oo, Aragon'un ağzına sıçmışlar abi. Aragon'a ne zaman dalıyorsun?
Herhalde lan.
Benim komutan fazlalığım da var ya. Dur. Paralı askeri biraz ulan da sonra tutarım paralı askeri.
Baya para götürüyor haberin olsun.
Öldüreceğim. Hmm. Bu ne lan? Oo, bir dakika. Lan bana alıyorlar sanıyorum. Abi. Osmanlı Gürcistan tarafından yeniliyor. Haberiniz olsun.
Gürcistan mı yeniyor?
He. Balkanlar almış Gürcistan. Osmanlı Savaşı çok yordu ama hak ettik abi, hak ettik. Oh. Diplomat alsak mı? yüz olmuş anasını satayım. Şunlara bir claim atalım. Atamıyoruz mu ya? Tamam, ordu yenilendikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamayız da. Ya, disaster'lar var maalesef. Ya, Osmanlı ordusu geldi sonunda.
Daha limitim var.
Benim yirmi dört birim ordum var da daha Empire'da yenilenme aşamasında. Osmanlı'nın gemilerini öldürebilseydik komple çok iyiydi biliyor musun abi? He?
Söyle.
Bir sonraki savaş Allah. Aha, Osmanlı'ya ben bu İspanya Türk başlatayım. Tamam, geliri toparladım ben neredeyse. Bir yan daha çıkacak. Nereye çıkıyor? Selanik'e çıkıyor.
Kısım ya.
Bursa Memlük geliyor ya. Bilemedim orayı. Hapsilerden toprak alamadık ama. Ya alırdık da abi o şey Avusturya ordusu Biga'ya geçti ya. Yoksa ben sana çok rahat aldıracaktım orada. Bitirdiydik yani o mevzuyu. Ona satayım, paralı asker on götürüyormuş gelirde.
Bilmiyorum bir sürü.
Boşuna şey yapmışız, boş ver ya. Ama paranın olması da iyice işe yarıyor abi. Nerede building kısım?
Ee, religion. Ha. Naval Force limitini arttıran şey var. Kesinlikle yapacağım.
elli bir level olmam lazım.
Evet. Ya yapalım çünkü limitte benim sıkıntı yaşıyorum ya.
elli bir level oldu mu da?
Oldu mu abi? Madde elli birim. İki yerim var aslında. İki yeri de boşaltabilirim ya. Gerek yok. Şunu öldürdük Galley'le Kohları sana verirdik. Orduya baksana, yirmi dört birim ordu dokuz K almış. Yeni yeni toparladı. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzu noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu bizim için. Osmanlı'yı tekrardan ikinci savaşımıza yendik. Üçüncü savaşımızda Allah büyük. Hani Osmanlı bayağı bir kinlendi. Bayağı bir de güçlendi. Hala ekonomisinde e, durum ne bilmiyorum, bakalım bir. Ekonomide durumu ne lan harbiden? İlham geliri ne kadar? otuz sekiz, benim otuz dört ya. E, vergisi çok abi adamın vergisi. Oy oy. Neyse burada da videomuzu noktalayalım. H O I dört çekilişimiz var. Onu savaşın esnasında söylemedik ama H O I dört çekilişine katılmak için açıklamada bulunan linkten H O I dört çekilişin videosunun linkine basıp linkine videoya gidip videomuzu beğenmeniz, H O I dört bir de bu videoyu beğenirseniz seviniriz. Ee, o videoyu beğenmeniz, o videonun altına yorum yazıp e, Discord linkinizi yazmanız, Kick hesabımızı takip etmeniz, bir de YouTube hesabımızın abone olmanız gerekiyor. Herhangi bir zorluğu yok. Yapacağınız şey tıklamak. Çekiliş boyunca abonelik e, devam etmesi gerekiyor. Çünkü çıkarsanız çekilişe katılmamış oluyorsunuz. Yani abonelikten gireyim ben çekilişe katılayım sonra çıkayım mevzusu olmuyor. E, tekrardan kaybediyorsunuz. Çekilişe hak kazanmasını kaybediyorsunuz. O yüzden idare edin abi. Şimdiden söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.